Fetret Devri. Osmanlı hükümdarı Yıldırım Beyazıt'ın 5 oğlundan 4'ü arasındaki taht kavgaları nedeniyle 1402'den 1413'e kadar süren kargaşa dönemidir. Genelde bulanım devri demeyi daha çok seviyorum. Bakalım Fetret Devri'nde neler olmuş. Ama önce şu 4 oğlu bir tanıyalım. Fetret Devri'nde birbirleriyle taht mücadelesine giren Yıldırım Beyazıt'ın oğulları Emir Süleyman, İsa Çelebi, Musa Çelebi ve Çelebi Mehmet'tir. Peki neden bunlar durduk yere taht kavgasına tutuştular? Tabii ki de durduk yere değil. Yıldırım Beyazıt 1402'de Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilip esir düşmesi sonucu ortaya çıktı. İlk önce İsa Çelebi 1402-1406 yılları arasında ne yapmış birlikte öğrenelim. İsa Çelebi önce Balıkesir civarına yerleşti. Tabi o sırada Timur şehri ele geçirip talan etmişti bile. O yüzden Bursa'da bulunan kardeşi Musa Çelebi ile bir mücadeleye girişti. Önceki yapılan çatışmalarda Musa Çelebi galip geliyordu. Fakat Balıkesir civarında yapılan bir çarpışmada İsa Çelebi galip geldi ve Musa Çelebi Kütahya'ya kaçtı. O zamanlarda diğer kardeşi Mehmet Çelebi Amasya'daydı. Tarih 1403'ü gösterdiğinde Mehmet Çelebi Yıldırım Beyazıt'ın meşhur komutanlarından olan Subaşı Eyne Bey'in tavsiyesiyle İsa Çelebi'ye bir mektup göndererek Anadolu topraklarının ikisi arasında bölüşmesini önerdi. Kurnazca. Ama İsa Çelebi kendisinin ulu karındaş olduğunu ve bu nedenle hükümdarın sadece kendisinin olması gerektiğini düşündüğünden kardeşinin bu teklifini reddetti. Bunun üzerine Mehmet Çelebi Amasya'da askeri birliklerini topladı, Bursa üzerine yürüyüşe geçti. İki kardeş orduları Ulubat'ta savaşa giriştiler ve bu muharebeyi İsa Çelebi kaybetti. İsa Çelebi de akıl olsa. Neyse, devamını biliyorsunuz siz. Ulubat Savaşı'ndaki yenilgiden sonra İsa Çelebi önce Yalova'ya vurdu kendini, oradan da İstanbul'a gitti. İmparator 2. Manuel Avrupa'da bulunmaktaydı. Bir de imparator çıktı başımıza. Neyse, anlayacaksınız. Onun taht naibi olan 7. Ioannis Emir Süleyman yani Süleyman Çelebi, ikisi aynı adam, ile 1403'ün başında Bizans için çok elverişli yeni bir anlaşmayı imzaladı. Peki bundan kimin haberi vardı? Kimsenin. Edirne'de bulunan Emir Süleyman İmparatordan İsa'yı istemez mi? Şimdi diyeceksiniz İsa İmparator ne alaka diye ama hani Süleyman Bizans ile anlaşma yaptı. Eski Bizans, İstanbul, Taksim. Hani İsa Yalova'da hayat yok deyip Taksim'e gitmişti. Her neyse. İşte bu anlaşma gereği olarak imparatorun naibi İsa Çelebi'yi Edirne'ye postaladı. Sizi gidi sizi. Süleyman Çelebi İsa Çelebi'yi esir alacak sandınız değil mi? Kendisine en büyük rakip olan Mehmet Çelebi'yi gören Emir Süleyman kardeşi İsa Çelebi'ye bir kuvvetli ordu vererek Anadolu'ya geçirtti. Akla gel. İsa Çelebi de bu orduyu kattı önüne, dere tepe düz gittiler. Çelebi Mehmet idaresinde bulunan Bursa önlerine kadar geldiler. Bursa halkı Mehmet Çelebi'yi seviyordu ve idaresinden de hoşnuttular. Bursa'ya dayanan İsa Çelebi'yi görünce halk şehirde yangın çıkardı. İyi ki şu an Adana'dan değil de Bursa'dan konuşuyoruz. Diğer kaynaklar ise yangının Bursa'yı ele geçirmeyi başaramayacağını anlayan İsa Çelebi taraftarları tarafından Çıkarıldığını yazarlar. İsa Çelebi güçleriyle Mehmet Çelebi güçleri arasındaki savaşta İsa Çelebi, kıyamam ya, gene yenildi. İstenmeyen üvey evlat gibi bu çocuk. İsa Çelebi bu sefer Candaroğlu İsfandiyar Bey'e sığındı. Beyliklerini Timur yolu ile tekrar eline geçiren Aydınoğlu Cüneyt Bey, Saruhan Bey'i Hızır Şah Bey ve Menteşe Bey'i İlyas Bey'in ve Candaroğlu'nun sağladığı askerlerle İsa Çelebi, İsa seni kullanıyorlar İsa, 1404-1405 arasında 3 kez daha Bursa'da bulunan kardeşi Mehmet Çelebi'ye hücuma geçti ve her seferinde yenilip geri çekildi. Alışmadık dondurmaz. İsa Çelebi vazgeçmiyordu. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. En son denemesinde Karamanoğlu'na iltica etti ama Karamanoğlu baktı gördü ki bu bir intihar, kılını dahi kıpırdatmadı. Çünkü Mehmet Çelebi Anadolu'da çok güçlenmişti. Karamanoğlu aklını kullanıp Mehmet Çelebi ile anlaştı ve İsa Çelebi'yi ülkesinin sınırları dışına attı. İsa Çelebi bir süre atalarının yurdu olan Sultanönü'ne gelip burada saklandı. 1406'da İsa Çelebi Eskişehir'de bir hamamdayken Mehmet Çelebi adamlarının bir baskınına uğradı. Bunlar tarafından yakalanıp boğularak öldürüldü. Cesedi Bursa'da Murat Hüdavendigar Türbesi yanına gömüldü. Böylece 1406'da Osmanlı Devleti Mehmet Çelebi Anadolu'da ve Emir Süleyman Avrupa'da hükümdarlar olarak fiilen ikiye bölünmüş oldu. İşte İsa Çelebi'nin hazin sonu. İkinci bölümde görüşmek üzere.